Kiki, Miki.
Kim ulan bu tilki milki?
Siz kimsiniz lan? Yavşaklar.
Ben Miki, bu da kardeşim Kiki.
Benim sayemde megastar oluyorsunuz. Şeyhmuz Aga bütün işlerini bırakmış. Sizi bekliyor stüdyoda kayıt için.
Ta Bulgaristan'dan iki tane salak ördek tıpış tıpış çıkmış bana doğru geliyor.
Karşılayın onları saat on birde. Bak gene söyleyeyim. Saat on birde.
Biri uzun biri kısa. Gerizekalı mıyım ben anlamayacağım ya.
Ya biz bu kadar yolu bir boka benzemeyen tablo için mi geldik?
Böyle bir tablonun sahtesi bile dünyaya rezil olmaya yeterli bir sebep.
Seninle ne ilgisi var bu tablonun?
Devletin görevlendirdiği kişi benim.
sıfır sıfır sekiz sabit.
Adanın en başarılı öğrencisi bendim.
Üç aydır buradasın, hala bir baltaya sap olamadın değil mi? Geri zekalı.
Nah bulursun sen o tabloyu.
Ana koyayım yapacağınız işin lan. Size format atmaktan bıktım şerefsizim lan.
Hadi. Söyle! Orijinal tablo nerede?
Ne bileyim ben abi.
Tablo orospu olmuş, elden ele dolaşıyor.
Biz bu kodumun paketini niye taşıyız?
Eğer götünüzden kan çekmemi istemiyorsanız gözünüzü dört açın.
Aganın yüzünden nur akıyor. Maşallah.
Hasta mısınız?
Biz çok zekiyiz.
İnsanları adeta buluyorsunuz.
Abla ne içtin sen? Düşünsene aynı anda bir milyon kişi sana tıklıyor. Bu yaştan sonra yani ünlü olmak için trans mrans ne gereği var ya? Aga sen merak etme. Kimse bulamaz bizi burada.
O tablo. Bu tablo.
Agama niye vuruyorsun? Bana vur. Ey şaka yaparım, devam et onunla. Şakanı sikeyim be ya. Sırası mı şimdi şakanın? Alatura toplayarak başladım bu işlere.
Alatura ne lan?
Alatura çalgıcının bahşişi be ya. Bekle bekle hemen geliyiz biz.
Macera asıl şimdi başlıyor. <laughs>